Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle Alize şalla karşınızdayım. Şöyle buz mavisi ipim var, simli. İpim şöyle pırıl pırıl. Tığım her zamanki gibi 4 numara 1.60 milim. Çok güzel yeleklik bir model anlatacağım. 3 boyutlu harika bir model anlatacağım. Ben yeleklik anlatacağım hanımlar. Siz istediğiniz yerde kullanabileceğiniz şöyle güzel bir model. İpimizi kenara alalım. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekmeye başlıyorum. Şöyle her bir modelimiz için hanımlar 12 tane zincir bize lazım. 12 tane trabzan. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bir model 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 2 model 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şöyle ben iki model üzerine anlatacağım hanımlar. Çok uzatmak istemiyorum. İki model üzerine anlatacağım. Şöyle kenar trabzanlarımızla birlikte şöyle bir iki tane de fazla çekiyorum ve tuttum. 1 2 3 zincir çektim. İpimi doladım ve tuttum, zincire battım. Şöyle trabzanlarımı yapıyorum. Zincirlerime tek tek batıp trabzan yapıyorum hanımlar. Tam çeyizlik bir model hanımlar. 3 boyutlu çok güzel bir model. Şöyle tek tek batıp trabzanlarımı yapacağım. Ben trabzanlarımı yaparken siz halen kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz her gün bir video paylaşıyorum. Videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abonelikler kesinlikle ücretsizdir hanımlar. Videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok önemli. Kanalımın büyümesi, öne çıkması ve verdiğim emeğin karşılığını alabilmem için.
Instagram'dan da beni takip etmek isterseniz Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismiyle, TikTok'ta da yine Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismiyle, Pinterest'ten de Ayşe Seykan olarak da takip edebilirsiniz. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismi de, ikisini de şu an kullanıyorum. Takip edebilirsiniz. Şöyle ben bunu sıra sonuna kadar yapıp geleyim. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar geldim. Şöyle çeviriyorum. Şöyle bir zincir çekip çeviriyorum. Bu sıramı sık iğne olarak geçmek istiyorum hanımlar. Modelimizin ön yüzüne gelmek istiyorum. Şöyle tek tek trabzanlarımın tepesine batıyorum. Bir sıra sık iğne yapıyorum. İsterseniz ikili trabzanlar da yapabilirsiniz. Ben şöyle sık iğne olarak geçmek istiyorum. Dediğim gibi istediğiniz şekilde trabzanlar, istediğiniz sayıda da trabzan yapabilirsiniz. Ben model anlatacağım için bir sıra trabzan geçtim. Bir sırada sık iğne geçiyorum. Ön yüzüne gelelim. Beraber modelimizi kuralım. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. 1 2 3 zincir çektim, modelimi çevirdim, ipimi doladım, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle kenar trabzanlarımızı yapacağız hanımlar. 1 2 3 4 5, zincirle beraber sayıyorum. 6 1 2 3 4 5 6 7 tane ben yapacağım. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz hanımlar. Kesinlikle o sizin kalmış bir şey. Şöyle 1 2 2 zincir çektim, ipimi doladım. Buradan sayıyorum. 1 2 3 4 5.ye giriyorum. Şöyle batıp çektim, trabzan yaptım. 1. Aynı yere battım, trabzan 2 3 4 5 6 ve de 7 tane trabzan yaptım aynı yuvanın içine hanımlar. 1 2 3 zincir çektim. 1 2 3 4 5 6.ya sık iğne olarak zincirimi sabitliyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. 1 2 3 4 5 6.ya tekrar trabzan. Şöyle 1, aynı yere battım, 2 3 4 5 6 ve de 7. 1 2 zincir ipimi doladım. 1 2 3 4 5.ye batıyorum. Şöyle kenar trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. Şöyle iki model üzerine anlatacağım. 6 tane trabzanım kaldı. Oldu. 1 2 3 zincir modelimi çevirdim. İpimi doladım. Birinciye değil ikinciye battım ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. Kenar trabzanlarımı yaptım. 1 2 zincir çektim. İpimi doladım hanımlar. Bakın 1 2 3 4. trabzanın içine şöyle batıyorum, uzatıyorum. 1 ipimi doladım. 2 3 4 5. Şöyle iki seferde kapattım. 1 2 zincir çektim, ipimi doladım, aynı yere tekrar batıyorum. 1 2 3 4 5 kapattım. 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. 1 2 3 4 5. İki seferde kapattım. Araya 1 2 3 zincir çektim, ipimi doladım. Şu sık iğnemizin içine batıyoruz. Şöyle bir trabzan yapıyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. 1 2 3 4. trabzan içine batıyorum. 1 2 3 4 5. İki seferde kapattım. 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. 1 2 3 4 5. İki seferde kapattım. 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. 1 2 3 4 5. 3 tane fıstığımızı aynı yere yaptık hanımlar. 1 2 zincir, ipimi doladım ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. Biraz uzun yapalım trabzanlarımızı, eşit olsun diye.
Sıra sonuna geldim. 1 2 3 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Modelimi çevirdim. İpimi doladım. Birinciye değil ikinciye batıyorum. Trabzanlarımızı yapıyoruz. 1 2 3 zincir çektim. Şu iki fıstığımızın arasındaki zincire sık iğne olarak batıyorum. Battım, ipimi doladım, aynı yere battım. Şöyle ikili bir trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi doladım, aynı yere battım. Tekrar ikili bir trabzan. İpimi doladım, aynı yere battım. Üçlü bir trabzan. 1 2 3. İpimi doladım. Aynı yere yine üçlü bir trabzan. 2 tane ikili, 2 tane üçlü. İpimi doladım. Tekrar 2 tane ikili trabzan hanımlar. 1 2. Toplamda 6 tane trabzanımız var. 2 tane ikili, 2 tane üçlü, 2 tane ikili şeklinde. Bir zincir çektim. Aynı yere sık iğne olarak sabitliyorum. Diğer yuvaya geçiyorum. Aynı şekilde sık iğne ile geçtim. İpimi doladım. İkili trabzan. 1 ikili trabzan. 2 İpimi doladım. Üçlü trabzan. 1 üçlü trabzan. 2 Tekrar ipimi doladım. İkili trabzanlar. 1 2 ikili trabzan. Bir zincir çektim. Aynı yere batıyorum. Sık iğne olarak sabitliyorum. 1 2 zincir çektim. İpimi doladım. Bakın şu trabzanın tepesine batıyorum. Bir trabzan yaptım. 1 2 3 zincir çektim. İpimi doladım. Aynı yere battım. Yuva yapıyorum hanımlar. Bir sonraki modelimizin yuvasını yapıyoruz. 1 2 zincir, sık iğne olarak yine bakın iki fıstığın arasındaki zincire batıyorum. İpimi doladım. İkili trabzan, iki tane ikili trabzan. 1 2 İpimi doladım, bir kere doluyorum. 1 2 üçlü trabzan. 2 tane üçlü trabzan. İpimi doladım. 2 tane tekrardan ikili trabzan. Bir zincir, sık iğne olarak yuvaya batıyorum. Diğer zincirin içine geçiyorum. Sık iğne olarak ipimi doladım. 1 2 ikili trabzan. 1 2 İpimi doladım. Üçlü trabzan. 1 2 İpimi doladım. Yine ikili trabzan. 1 2 Bir zincir, sık iğne olarak sabitliyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Kenar trabzanlarımı yapıyorum. 1 2 3 zincir. Modelimi çevirdim. Dibindekine değil bir sonrakine, ikinciye batıyorum ve trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. Modellerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Kaydırma yapıyoruz. Şimdi tek model üzerinde anlatacağım. Şöyle 1 2 3 4 zincir çektim hanımlar, kenar olduğu için. Şöyle arada bir tane sık iğnemiz var ya. Sık iğnemiz var. Sık iğneye şöyle batıyorum. Geçiş yaptığımız sık iğne batıyorum. Sabitledim. Sık iğne olarak sabitledim. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Bakın şu yaptığımız yuvanın içine giriyorum. Şöyle trabzan yapıyorum. İlk yaptığımız şey, modelimizi kuruyoruz. 7 tane trabzan buraya. 1 2 3 4 5 6 ve de 7. 1 2 3 zincir çektim. Tekrardan bakın şu trabzanlarımızın arasındaki sık iğne batıyorum. Şöyle sık iğne olarak sabitledim. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. Kenarı 4 tane yapıyoruz kasmasın diye.
1 2 3 zincir modelimi çevirdim. İpimi doladım. Birinciye değil ikinciye trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. Trabzanlarımı yaptım. Buraya geldim. 1 2 3 4 tane zincir çektim. İpimi doladım. Bakın şu zincirimizin içindeki sık iğneye batıyoruz. Buraya şöyle bir trabzan yapıyorum. 1 2 2 zincir çektim. 3 zincir çekiyorum. İpimi doladım. Bakın 1 2 3 4. trabzanımıza batıp şöyle uzattım. Modelimiz bakın iki modelde şimdi tek modele düştü. Şöyle daha fazla yaptığınızda zaten kaydırma tekniğiyle bir sonrakine gelecek. O şekilde devam ediyor. 1 2 3 4 5 2 seferde kapatıyorum. 1 2 zincir ipimi doladım. Aynı yere battım. 1 2 3 4 5 2 seferde kapattım. 1 2 zincir ipimi doladım. Aynı yere battım. 1 2 3 4 5 2 seferde kapattım. 1 2 3 zincir ipimi doladım. Bakın zincirimi sabitlediğim sık iğnenin içine batıyorum. Şöyle trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 zincir ipimi doladım ve kenar trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. 1 2 3 zincir modelimi çevirdim. Birinciye değil ikinciye batıyorum. Kenar trabzanlarımı yapıyorum.
Buraya 1 2 3 zincir çektim. Kenar olduğu için bir kere doladım ve şu trabzanımın tepesine batıyorum. Şöyle bir trabzan. 1 2 3 zincir çektim. İpimi doladım. Aynı yere battım, bir trabzan daha. Daha önce yaptığımız gibi şuradan tekrar şu modellerimizin yuvasını yapacağız hanımlar. Tekrar iki modele döneceğiz. 1 2 zincir, ipimi doladım. Dolamadan pardon. İpimi dolamadan sık iğne olarak bakın zincirimizin içine giriyorum. İpimi doladım. Battım. Şöyle ikili trabzan 1. Aynı yere battım. İkili trabzan 2. İpimi doladım. Üçlü trabzan 1 2 3. 1 2 tane üçlü trabzan. İpimi doladım. 2 tane ikili trabzan. Bir zincir, sık iğne ile yuvanın içine sabitliyorum. Sık iğne olarak diğer yuvaya geçtim. İpimi doladım. Şöyle ikili trabzan. Tekrar bir tane daha ikili trabzan. İpimi doladım. Üçlü trabzan. Aynı şekilde ikili, üçlü, ikili, bir zincir aşağıya sabitliyorum yuvanın içine. 1 1 2 zincir, ipimi doladım. Bakın trabzanın tepesine batıyorum. Bir trabzan. 1 2 3 zincir, aynı yere tekrar battım. Bir trabzan daha. Şöyle yuvamızı yaptık. 1 2 3 zincir ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. 1 2 3 zincir, modelimi çevirdim. Bakın şu modelimizin şu trabzanları düz bakıyor. Şunlar ters bakıyor. Biz modelimiz ters oluyor, bir modelimiz düz oluyor. Bakın hanımlar. Modelimiz bu şekil devam ediyor. Şöyle bir ikinciye trabzanlarımı yapıyorum.
1 2 zincir ipimi doladım. Bakın ilk sıra yaptığımızın aynısını şimdi buraya yapacağız hanımlar. İlk sırada yaptığımızın aynısını 2 zincir ipimi doladım ve şu yuvanın içine girip şöyle 7 tane trabzan, 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 zincir. Bakın şu trabzanlarımızın arasında sık iğnemiz var. Sık iğnenin içine sık iğne olarak batıyorum. 1 2 3 zincir ipimi doladım. Diğer yuvamın içine giriyorum. Şöyle yine 7 tane trabzan da buraya hanımlar. 1 2 3 4 5 6 7 1 2 zincir ipimi doladım. Şöyle kenar trabzanlarımı yapıyorum. Bakın artık modelimiz kendini tekrarlıyor. Şimdi bunları yapacağız. Bakın şu iki modelimizi tekrar buraya kurduk. Sanırım artık anlatmama gerek yok hanımlar. Zaten şu modellerimizin tepesine bakın fıstıklarımızı yapacağız. Sonra da şu kulakları yapacağız. O şekilde devam ediyor. Burada yaptığımızın aynısını burada devam edeceğiz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Çok da uzatmak istemiyorum. Şöyle daha önce yaptığım modelim var. Bakın şu şekil. Şöyle kulaklar. 3 boyutlu çiçekler gibi, bakın çiçekler. Bakın şu kulakların ilk sırası düz, ikinci sırası modeli ters, üçüncü model düz, dördüncü model ters. O şekil modelimiz ilerliyor. Ama aynı yüze, hepsi aynı yüzde üstte duruyorlar. 3 boyutlu duruyorlar. Bakın arka yüzü bu şekil.
Ön yüzü bu şekil. Angora türü iplerle de yapabilirsiniz hanımlar. Koton türü iplerle de yapabilirsiniz. İsterseniz yazlık, isterseniz mevsimlik, isterseniz kışlık, istediğiniz gibi yapabileceğiniz çok güzel bir model. Umarım anlatabilmişim. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki modelimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.